Tú seguirás tu vida, yo la mía, sufriendo parecidos desengaños.
Hedeflerinin bilincinde olan Meslek Yüksekokulumuz, ülkemizin tarım, dış ticaret, denizcilik ve yeni açılacak programlarla diğer alanlardaki nitelikli eleman ihtiyacını karşılamaya devam edecektir.
Dalgalan bayrağım sınır, vatan bölünmez. Dalgalan şanlı bayrağım sınır ötesi. And içtik, indirmeyiz seni göklerden. Asırlardır geçtik nice çöllerden. Sana selam olsun koç yiğitlerden. Dalgalan şanlı bayrağım sınır ötesi.
Kore Gazimiz Namık Kemal Sındıran'a teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri kısa bir müzik dinletisiyle baş başa bırakıyoruz. Viola'da yüksekokul öğrencimiz Damla Sert, gitarda Erdem Çabuk ve solist Sezen Kara. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Gözlerin gözlerimde, o gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir hızla kötülüğü geriliği bağırır. Karanlığı